Fatoş Mutfakta'ya hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bugün sizlerle tavada ıspanaklı börek yapacağız. Nasıl yapacağız? İki tane yufkamız var elimizde ve buyurun yapım aşamasına geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: üç yüz gram kadar ıspanağım var. Doğradım, yıkadım, güzelce hazırladım. Bir tane kuru soğanım var, küp küp doğradım. Bir kase lorum var, lor peynirimiz var. Bir adet yumurtamız var sosu için. Bir çay bardağı sütümüz var. Burada da çeyrek çay bardağı sıvı yağımız var. Şimdi yumurtamı sıvı yağıma alıyorum. Çatalla şöyle biraz çırpalım. Bir çay bardağı sütümü de ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırdık. Bunu bir kenara alalım. Böreğimizin iç harcı için ıspanağımıza az bir miktar tuz ilave ediyoruz. Şöyle bir çay kaşığı kadar, fazla değil. Bir adet doğradığım, küp küp doğradığım kuru soğanımı ilave ediyorum. Bir kase kadar lor peynirim var, onu da ilave ediyorum. Siz isterseniz baharat da kullanabilirsiniz. Kırmızı biber, pul biber, karabiber, hangisini isterseniz. Ben şu an bir karıştırayım. Bir çay kaşığı kadar kırmızı biberimi de ilave ediyorum. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağımı da ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam edeceğim. İç harcımız hazır. Bunu bir kenara alalım. Yufkamızı alalım. Bu arada ben e, şu an öğrenci evindeyim. Oğlumun evindeyim. Masam küçük, tezgahım küçük. Hepsi alışık olduğum bir ortam değil. Bazı hatalar da olabilir. Kusuruma bakmayın. Sosumdan ilave ediyorum yufkama şöyle üç dört yemek kaşığı kadar. Ve yufkamın her yerine gelecek şekilde sosumu yediriyorum. Yufkamızın her tarafını ıslatalım. Kuru bir yeri kalmasın. Böreğimiz kuru kuru olmasın, böyle pastaneden alınmış gibi bir böreğimiz olsun. Zaten bunu tavada yapacağız. Fırında yapmayacağız. Elimizle ıspanağımızı her yerine serpelim. Böyle iki avuç kadar. Çok fazla kenarlarına getirmeyelim. Şöyle orta kısımda kalsın. Yufkamızı zarf şeklinde kapatalım.
İşlemimiz bitti. Pişirme işlemine geçeceğim. Böreğimizi tavamıza aldık. Birkaç damla e, sıvı yağ damlatıyorum böreğimizin üzerine. Çevirdiğimiz zaman diğer yüzeyi de yağlanmış olacak. Böreğimizin diğer yüzü gayet güzel kızardı. Şimdi diğer tarafını da kızartalım ve işlemimizi bitirelim. Tavada olunca çok az da bir yağ kullanmış oluyorum ve ben spatula ile da çevirmiyorum. Direkt tavayla çeviriyorum. Şimdi diğer tarafının da pişmesini bekleyelim ve böreğimiz pişti. Mükemmel bir şekilde de kabarıyor yufkalarımız, sanki el açması gibi. Mis gibi kokular gelmeye başladı. Yufka böreklerimiz, ıspanaklı yufka böreklerimiz hazır. Ocağımızın altını kapatabiliriz artık. Tavada ıspanaklı böreklerimiz pişti. Servise hazır. Ben bir tanesini dilimledim, bir tanesini bütün olarak bıraktım. Hep her şey sizin gözünüzün önünde pişti, yapıldı, servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.